Ebru Hanım nasılsınız?
Ay çok hastayım. Salgın var. Çok dikkat edin. Bakın sesime boru gibi. <laughs> Yani çok teşekkür ederim valla.
Geçmiş olsun.
Ankara'daydım. Ankara'da kaptım şifayı.
Öyle mi?
Ankara'da işle ilgili.
Evet. Evet, işle alakalıydı. Devletimize güzel bir proje sundum. Biliyorsunuz benim artık iş kadınlığı vasfım biraz daha ağır basıyor. Güzel proje sundum. İnşallah onaylanırsa devletimizle birlikte bir işbirliği yapmak çok istiyorum.
Bahsedebilir miyiz bu konuda?
Yok, bahsedemem. Projem <laughs> çok önemli bir proje çünkü. O yüzden dağılsın istemiyorum. Başkaları öğrensin istemiyorum.
Turizmle ilgili bir durum mu?
Yok değil. Başka bir şey.
Sağlık sektörü.
Tüm Türkiye çapında bir şey düşünüyorum. İnşallah olursa çok memnun olurum.
Ankara'nın ayazı derler yani. İstanbul'a göre soğumuş herhalde.
Valla soğuk değildi, çok güzeldi hava ama herhalde uçaktaki havalandırmadan salgın var ve direkt kaptım.
Ha.
Normalde o kadar kolay da hasta olmam ama üşüttük hemen.
Onun dışında ne yapıyorsunuz? Sahneler devam ediyor mu?
Sahneler devam ediyor. Güzel gidiyor gayet her şey. Her şeyi bir arada yutmaya çalışıyorum ya. Tekstile de girdik. Bir yandan tekstil, bir yandan kozmetik, bir yandan güzel salonu, şarkı. Bir de şu projeye girsem ya bana hiçbir şey yetmiyor. Çok boş vaktim gibi hissediyorum, var gibi hissediyorum.
Dizilerde
Çalışmayı çok seviyorum. Ay dizi yapamam.
neden?
Ay yok, o beni çok yorar. Yani sıkılırım ben dizi muhabbetinden.
Böyle ama popüler herkesin beğendiği diziler var. Camdaki Kız'dan teklif gelse olmaz mı? Ya da atıyorum Yasak Elma'dan.
Başaramam ben onu. Başaramam. O çok büyük sabır isteyen bir meslek. Dizilerde insanlar tek bir rol için saatlerini veriyorlar. O sabır bende yok. Ben hiperaktif bir tipim.
Ha.
Duramam. Harika diziler yapıyorlar valla. Tebrik ederim ama benlik değil.
Ama oynamışlığınız var tabii değil mi dizilerde?
Ay yok, oynamışlığım yok.
Yani hiç oynamadınız mı?
Çok teklif geldi bana. Her yerden gelmişti. Yok, reddettim ben. Oynayamam. Başaramam.
Bir de hiç değişmiyorsunuz. Maşallahınız var yani böyle.
Burnumu çeke çeke konuşuyorum.
Yani böyle formunuzu nasıl koruyorsunuz onu söyleyeyim.
<laughs> Sağlıklı besleniyorum. Spor yapıyorum. Güzellik salonundaki aletlere giriyorum. Gelin sizi de inceltelim. Saniyesinde inceltiyoruz valla. Buyurun gelin.
Evet, inşallah. Biz bütün herkese soruyoruz yani şu an gündemde olduğu için bir sosyal medya yasası mecliste tartışılıyor. Bayağı hararetli bir tartışma var. Doğru olduğunu söyleyenler var, yanlış olduğunu dile getirenler var.
Yasaya tam hakim değilim. Fakat içerisindeki bazı maddeleri çok doğru buluyorum. Diğerlerini tam okuyamadım ama mesela yalan haber yapmak, başka bir kişinin ismiyle, görüntüleriyle sayfalar açmak, onun haricinde insanları böyle kışkırtmak, teşvik etmek, propaganda yapmak bence çok doğru bu kanunların çıkması, onaylıyorum ben. Ama dediğim gibi hani hepsini bilmiyorum. Okumak lazım. Kaç? 49 madde mi vardı?
40 madde.
40 madde var. Yok, ben hakim oldum 10-15 madde. Bakmak gerek ne oldu ama bunlar çok doğru. Bu olaylardan hepimiz muzdaribiz. Bıktık artık. Yani sosyal medyada şu insanların bu kadar rahat olmasına, kanunlardan korkmamasından bıkmıştık artık. İyi oldu.
Sizin başınıza böyle bir enteresan mesela sahte hesap açıldı mı adınıza?
Oo, çok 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 geldi benim de öyle. Çok açıldı. Sanatçı olunca ünlüysen zaten senin adına bir sürü sahte hesaplar hep açılıyor.
Ne yaptınız onlarla ilgili?
Ben saydırıyorum. Yani paylaşıyorum sayfayı. Herkes diyorum bloklasın. Sayfa kapansın. Seni diyorum mahkemeye vereceğim. Seni diyorum şöyle yapacağım. Kapatıyorlar sayfayı.
Peki mesela böyle enteresan bir olay başınıza geldi mi oradan bir hakarettir, sizi çok zorlayacak bir şey?
Ya insanlardan para istemişler. Benim adıma, benim mesela Facebook hesabım yok. Hiçbir zaman da olmadı. Fan hesabım var orada. Facebook hesabımın olmadığını bilen bir iki tip Ebru Polat diye açıp milletten para almış mesela.
Annemin haberi var. O zaman ne yaptınız? Yine şikayet ettim.
Hemen yine tehdit kıyamet. <chuckles> Silin sayfamı, işte sakın bu sayfaya itibar etmeyin asla. Yani çünkü insanların dolandırılmasını istemiyorum benim adıma.
Oradaki tartışmada şey de var yani yalan haber olduğunu neye göre bileceğiz? Yani insanlar da hani
Beyan isteyecek olabilirler sizden ya. Haberle alakalı belki de aramanız gerekebilir ama sizler zaten hep arıyorsunuz.
yani orada bir tartışma var.
Yani sizlik bir şey olmaz ki. Değil mi? Siz öyle kimseye sormadan haber yapan insanlar değilsiniz yani.
Genel olarak söylüyoruz değil mi?
Saygın gazetecilersiniz siz zaten.
Yani Teşekkür ederim. Karşı olanlar da hani biz haber kısıtlanıyor, insanların özgürlüğü diye gidiyor diyorlar. Bu konudaki görüşünüz ne?
Magazin, gazete yani ama sizlerin değil mi özgürlüğü gidiyor anlamında?
Yok, genel olarak söylüyoruz. Yani magazin, gazetecilerin değil mi?
Gazetecinin özgürlüğü ya, şimdi birisini gördüğünüzde hani yanında bir erkek varsa siz zaten hep soruyorsunuz. Sevgiliniz mi, arkadaşınız mı, ona göre de yazıyorsunuz. O yüzden sizin için çok bence sorun olmaz ya. Zaten yalan haber hiç yaptığınızı görmedim ben.
Zor bir tartışma. Siz bunun çözüme ulaşacağına inanıyor musunuz?
Her madde bence onaydan geçmez. 40 maddeden bir kısmı kalır, bir kısmı geçer. İnsan haklarına aykırı bir şey varsa veya eşitlik yoksa, ayrımcılık varsa geçmez onlar. Ama diğerleri bizler için güzel. Hani o bizim adımıza hesap açılmasın mesela, anlatabiliyor muyum? Veya propaganda yapmasınlar. Şimdi çok kışkırtılıyoruz burada. Hiç gerçekliğini bilmediğim bir şey paylaşıyorlar. Hurra, biz de arkalarından saldırıyoruz. Olmaz ki.
Evet, peki, teşekkür ederiz.
Hayır. Burnumu da ne çekiyor? <chuckles> Hastalık. Çok hastayım.
Geçmiş olsun.
Böyle durduğuma bakmayın.
Çok teşekkür ederim.
Ölü gibiyim. <chuckles>
Çok sağ olun.